Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere merkezi konumda otoparklı ve havuzlu dört artı bir ayrı mutfaklı villamızın tanıtımını yapacağız. Önümüzde gördüğünüz tek araçlık bir otopark alanımız mevcut. Aynı zamanda hemen yanında müstakil kendisine ait havuzu bulunuyor. Havuz ölçülerimiz gayet iyi ölçüde, kullanılabilir ölçüde gayet güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Malzeme kalitesi açısından da güzel arkadaşlar. Sağımda gördüğünüz gibi genişçe bir alanı var. Bahçe alanı, aynı zamanda yürüyüş yolu gibi bir alan yapılmış. Aynı zamanda hemen buraya bir adet kamelya koyabileceğiniz alanımız da mevcut. Ve devam eden bahçemiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kullanım alanına sahip. Bahçemizin duvarları yapay çimle kapatılmış. Muhafazakar bir hale gelmiş. Dışarıyı görmüyorsunuz. Onlar da sizi görmüyor. Arkadaşlar, villamıza giriş yapıyorum. Sol tarafımda göreceğiniz gibi vestiyerimiz, portmantomuz var. Oturma alanımız gayet güzel. Hemen yukarıda da spot aydınlatmalarımız ve asma tavanımız bulunuyor. Ben girişe çok önem veririm normalde. Biliyorum ki siz de veriyorsunuz. Genişçe bir antremiz var girişte. Hemen karşımızda da misafir lavabomuz var. Bir adet. Arkadaşlar, sağıma döndüğümde mutfaktan bağımsız salonumuz ve aynı zamanda havuza bakıyor. Buradan havuza da geçiş yapabiliyorsunuz. Ben daha iyi görün diye panjurları kapattım ışık açısından. T V ünitemiz hazır bir şekilde. Direkt televizyonumuzu montajını yapıp kullanıma hazır arkadaşlar. Aynı zamanda merkezi sistem dediğimiz klima tesisatı da hazır. Direkt klimanızın montajını yapıp kullanıma başlayabilirsiniz. Burası da bizim mutfağımız. Genelde beyaz tonlar kullanılmış. Ferah duruyor arkadaşlar. İçinizi baymıyor. Gayet güzel malzemeler de kullanılmış.
Buraya da yeterli alan sahip, yeterli alana sahip daha doğrusu konuşamadım, kusura bakmayın. Yemek masanızı veya L koltuk, kahvaltı masası vesaire hepsi rahatlıkla sığar buraya. Üst katımıza doğru çıkalım. Bir üst katımızda iki yatak odası var. Onun üzerinde de iki yatak odası daha mevcut. Bu kattaki yatak odalarımızda ebeveyn banyosu bulunuyor arkadaşlar. İlk yatak odamız burası. Hemen yanında da ebeveyn banyomuz var. Oldukça geniş. Bir adet de balkonumuz var arkadaşlar. Şöyle havuza bakan. Evimizin cephesi güzel arkadaşlar. Güney cepheli. Aynı zamanda doğu cepheli. Bir diğer yatak odamız da burası. Burada da yine ebeveyn banyosu bulunuyor. Bu odamız da oldukça geniş arkadaşlar. Kullanıma rahat bir oda. Bir adet de onun ebeveyn banyosu burada. Toplamda dört adet lavabosu var arkadaşlar. Bir üst katımıza çıktım. İki yatak odası da burada var. Burada da ortak kullanım tuvalet banyosu mevcut. Bir diğer yatak odamız da burası. Bununla beraber üç ve son olarak dördüncü yatak odamız burası arkadaşlar. Aynı zamanda bu odadan terasa da çıkabiliyorsunuz. Arkadaşlar terasımıza çıktım. Bayağı büyük bir terasımız var. Dediğim gibi güney cephe. Denizi de görüyor. Gayet güzel bir ev. Önü açık, ferah. Sizin de sevebileceğiniz bir ev. Havuzuyla, otoparkıyla, içindeki malzemesiyle, kalitesiyle gerçekten güzel bir ev. Buraya sahip olmak için Mustafa Emlak'la iletişime geçebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.